İki, üç.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kulaktan kulağa oynayacağız.
<laughs> Koro gibi oldu, komik oldu. <laughs> Merhaba çocuklar. Kulaktan kulağa oynayacağız. Bugün arkadaşlarımız, kuzenlerimiz de var, değil mi Efe'cim? Şimdi Efe ile mi başlıyoruz? Gel sana kelimeyi söyleyeyim. Gel. Yaklaş. Anladın mı? Evet, şimdi Efe söylesin. Ama duymasın diğerleri.
Buraya geç bak.
<laughs> Ne oldu?
Bir pat pat pat.
<laughs> Bir top patladı, pat pat patladı.
Pat patladı pat pat.
<laughs> Hadi gel Rüzgar. Rüzgar. Rüzgar gel. Bak düştü söyleyeceğin kelime. Dur dur. Efe sen otur. Efe ver onu Rüzgar. Onu oku.
Doğrusu neymiş ben unuttum. Bir top pat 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 pat. Bir top patladı pat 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 pat.
Hadi bakalım. Evet, Rüzgar geliyor. <laughs>
Çok hızlı şey. Bayağı.
Evet. Efe nasıl söyleyecek bakalım.
Bir kapı bir kapı patladı da.
<laughs> Karpuz kabuğu kamyon kapağını kapladı. <laughs> Çok alakasız oldu. Bebek bebek beş biber bastı. Hadi bakalım.
Acaba unutursak
Hadi bakalım Elif. Çocuklar kelime bu. Bak kelime bu.
Ya konuşamıyorum.
Evet.
Söyle. Gel.
Niye bu kadar uzun sürdü?
Bebekmiş. Ben bunu biber
<laughs>
Bebek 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 ne biber patladı.
Ya çok sesli söyledin.
Anlamadım.
Çocuklar kelime bu.
Bebek patladı peşine bebek.
Biber patladı.
Ne? <laughs>
Ha tamam. Bir bebek bezine bir biber patladı mı öyle bir şey?
He. Bebek bebek bezine beş biber bastı. <laughs> Hadi sıra kimde?
Bir bebek bezine beş biber biber bastı bastı. Pa patlı. Böyle ya.
Evet çocuklar, kelime şu. Bakalım bilebilecekler mi? Hadi bakalım. <laughs>
Deliye düşen tüt tüt tüt.
Dereye düşen düdük düt dedi.
Ya bana niye dereye düşen, dereye düşen diyor.
Bu sefer kolay söylüyorum.
Dereye düşen.
Hayır hayır. Olmaz.
Ne?
Çocuklar kelime bu. Kelime bu.
Neydi? Bir dakika.
Ya Zeynep yok artık. Bir de kolay. Na, hadi bakalım.
Bir daha söyle. Bir daha söyle bir daha.
<laughs>
Ne? Ne?
Efe kalk yere yatma. Ne?
Bu kadar kısa değil. Deniz yuvarlandı. <laughs>
<laughs>
Ya bana simit yuvar Ay, simit yuvarlandı, zeytin.
Zıpladı.
Ya bana zemin ne alaka?
<laughs>
Ben zemin duydum. Zemin yuvarlandı.
Efe'de mi sıra? Efe.
Yuvarlandı diyor.
Gel.
Ha? Kay kay şöyle ya. Kay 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 kay.
Gel Efe. Cetvel. Cetvel camdan çıktı. Çanta çığlık attı. Tamam mı? Cetvel camdan çıktı. Çanta çığlık attı. Hadi bakalım. Efe bakalım doğru söyleyecek mi? Çocuklar kelime bu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tamam Efe yarısını söylesin. Camdan çıktı. Hadi onu söyle yeter.
Hayır. Hayır, tamam.
Cetvel camdan çıktı. Çanta çığlık attı. <laughs> Duydunuz değil mi?
Çanta çığlık attı.
Ay, ama olmaz ki. Yani.
Ben
<laughs>
başını anlamadım ben. Ben de.
Herkes duydu. Doğru söyledi ama.
Ay böyle çekme beni.
Kulağını niye çekiyorsun? <laughs>
Yandan çekiyor.
Çocuklar kelime bu ama bir türlü söyleyemediler.
Bazı çığlık attı.
Tamam tamam doğru söyle. <laughs>
Yanlış olduğu için düzeltiyorum.
Evet, ne?
Ben de düzelttim yanlış. Cetel camdan atladı, çanta çığlık attı.
Aa!
Yeah.
Öyle mi? Cetvel camdan çıktı. Çanta çığlık attı.
Atladı dedi. A- attı dedi.
Tamam, sıra kimde?
Rüzgarda.
Gel Rüzgar.
Oh.
Hey.
Çocuklar, kelime bu.
Kay kay. Bir dakika, bir daha bakacağım.
<laughs> Onu akıllı tutamıyorlar.
Bir daha gidiyormuş. Anne uçtu.
Bir şey olmaz.
Zigima zigima boy, zigima boy, zigima.
<laughs>
Ne?
Ne? Sen, sen söyleyeceksin, sesli söyleyeceksin.
Sesini. Bir daha söyle.
<laughs> Heh, sen sesli söyleyeceksin.
Söyle sen söyle. Sesi söyle.
Evet. Anlamadı.
Bisiklet.
Evet.
Balık tuttu.
Tamam.
Balık bardak.
Ha.
Bardak balığa bağladı.
Bardak balığa atladı.
Atladı.
Bana bağırdı dendi.
Bana da.
Hadi gelin buraya. Sıra kimde?
İbo'da.
Bu kolay.
Tamam.
Çocuklar, kelime bu. Kurbağa kulağını kapatıp kütüphane kurdu.
Na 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 na.
Ay. Ay.
Ay.
Bir kere söyleyebilir. Hayır, ikincisi yok. Artık ne anladıysan. <laughs> Evet, ne?
Ne?
Söyle. Sesli söyleyeceğim, tamam.
Kurbağa bağırdı.
Ha.
Kütüphane açıldı.
<laughs> Kurbağa kulağını kapatıp kütüphane kurdu.
Ya.
Şimdi bir şey dedi.
Ama bana öyle dendi.
Bana da böyle dendi.
<laughs> Hadi sıra kimde?
Bana da böyle dendi.
Gelsin.
Boş ver. Hadi ben biraz değiştirmiş olabilirim.
Kimde sıra?
Hadi.
Hiçbir şey bilemedim.
Çocuklar, kelime bu. Karpuz koşarken komik kaktüs kıkırdadı.
Böyle yap. Böyle yap.
Bakalım söyleyebilecek misiniz?
Böyle yapma. Böyle yapma. Ya! Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya hayır bir dakika. Ama ben unuttum ki bunlar yüzünden. Hep böyle fısıldaşıyorlar.
Ama olmaz ki öyle.
Ama bize söylüyorum. Tamam.
Tamam gel yeniden gel. Başka.
Niye fısıldaşmalıyım ben anla söyleyemiyorum.
Zık zık aldı al.
Çocuklar, kelime bu. Bu kolay.
Ne dedin? Ne dedin ne dedin?
<laughs> Hadi anladığın kadarıyla. Ne anladıysan söyle. Anlamadı hiçbir şey.
Söyleyemem.
<laughs> Ne dedi? <laughs>
Tilki kütüphane açtı.
Tilki fırfırlı fular taktı. <laughs>
Anne ne yapayım ne yapayım ya duymuyorum.
Şimdi sıra kimde?
Anlamadık. Ben de ben yanındayım.
Bir dakika.
Hayır. En sona.
Ne şey yapayım dur. Şu Zeynep. Ay uçuyorlar. Oku, ezberledin mi?
Bunu bunu kaldı komple.
Hadi hadi konuşmak yok.
Anne sorunu yapıyor.
Çocuklar, kelime bu. Erik el salladı, elma eğilip öptü.
Ee, bir dakika.
Aa yok artık. Bir kere daha bakamazsın, öyle yok.
Anladım değil mi?
Ama diğer kısmı anlamadım.
Hayır.
Bu söyledim.
Yanlış.
<laughs>
Ana onu anlıyorum.
Erik. Erik Elik mi? Erik elini salladı, elma öptü. El, elma eğilip.
Erik el salladı, elma eğilip öptü. <laughs> Sıra kimde?
Ben de.
Efe'ye dur, kolay seçmem lazım, dur. Efe. Dondurma dondu. Döner dönmeye devam etti. Dondurma dondu. Döner dönmeye devam etti. Hadi bakalım. Vallahi doğru söyledi. Ben anladım oradan. Hadi bir daha söyle.
Nereye gidiyor?
<laughs>
Yanlış. En son yanlış.
Dur bakalım, çık şuradan.
Ver Dondurma dondu, döner dönmeye başladı.
Efe. Döner dönmeye devam etti.
Ya.
Ama
Ama başladı dedik anne. Efe başladı dedi.
Tamam, sıra kimde?
Hayır demedi.
Gelsin.
Başladı dedi. Döner döndü dedi.
yes, yes, yes.
Kimde sıra gelsin?
Bak doğru yaptım.
Ben de.
Ayağım.
Bak kolay.
Tamam yok bir şey. Efe.
Çocuklar, kelime bu.
Kedi don.
Of.
Ay yavaş. Söyle bir bana, bize söyleyeceksin.
Anlamadı çünkü böyle söyledi.
Tonton dedi, tombalaya tutturdu.
Evet doğru, bu sefer bravo, bildiniz sonunda.
Ya.
Sıra kimde?
Efe kay, Efe kay.
Tin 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 tin. Ben de annemi çağırdım.
Ne? Bir daha söyle.
Ne? Anlıyor. <laughs> Hep Efe'de bu şey oluyor.
Araba istedin.
Arı bal yedi, arı fıstık istedi ama tabii ki Efe tam <laughs> söyleyemediği için. Kimde sıra? Dur kolay bir şey seçeyim, dur.
Tin tin tin
Çocuklar, kelime bu.
Allah.
Unuttum.
Ya.
Ayakkabı ağladı, çorap şarkı söyledi. Unuttun mu? <laughs> Gel.
Duy, duydum ama ben. Neydi?
Söyleme, söyleme, söyleme.
Evet.
Söyle.
Ya.
Hadi.
<laughs> Evet. Nil Zeynep de bitiyor, tamam mı? Başka kalmadı çünkü. Diğerleri çok zor.
Anne ben, ama ben, anne.
Ayakkabı ağladı, çorap şarkısı.
Evet, şimdi Nil Zeynep'te.
Ay ablam ne bitiyor mu oyun?
Tamam, sen de bitsin o zaman çünkü diğer kelimeler çok zor, bilemezsiniz.
Ben de silmiyor lütfen.
Ya ben de
Dur. Tamam. Çocuklar kelime bu.
ne ne
<laughs>
Sen.
Tabii ki Efe gene tam söyleyemedi.
Ya Efe.
Anne bir şey oldu.
Hayır. Hayır. Doğruyu söyle. Ben sana doğruyu biliyorum.
Ben doğruyu
Doğruyu söyle. Doğruyu söyle.
Din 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 din.
Güneş gülümsedi, gölge gizlendi.
Evet doğru, bravo. Gel Efe.
Bana göl şöyle dedi. Güneş gülümse.
<laughs>
Sana bir şey bir şey dedi. Bulut dedi bana. Evet, bana da öyle.
Söylüyorum. Çilek, çilek çimdikledi, muz mırıldandı. Tamam mı? Çilek çimdikledi, muz mırıldandı.
Bana
Hadi bakalım. <laughs> Anladın mı bir şey? <laughs> Anladığını söyle. Ya. Bir daha söyle, bir daha söylesin. Çilek çimdikledi, muz mırıldandı. Hadi söyle bakayım.
Unuttum. <laughs>
<laughs> Söyle Efe, çık abla önden.
Çime?
Çilek.
Çilek çime gitti, muz bağlandı.
<laughs> Çi- Çi- Çilek çimdiklendi, muz mırıldandı. Tamam Efe, Rüzgar gel, bir tane kolay bul bulabilirsem sana şey yapacağım, gel. Aa buldum. Kolay bu. Bu son, tamam mı? Bu son kız çocuklar.
Efe ben oraya oturacağım.
Bu kolay.
Anne Efe benim yerime geçti.
Bir şey olmaz. Çocuklar kelime bu kolay.
Evet ben de değil sıra ben de.
Fark etmez kızım.
Ama ben sor. O kadar kısa değil ki.
Yo Efe'ye söyle. Bakalım ne çıkacak. Ne?
Kim fıkır fıkır güldü? Fırın fıkır fıkır güldü.
Güldü, evet bravo. Doğru.
Güldü güldü. Duydu değil.
Güldü, duydu değil, güldü. Tamam, videoyu burada artık sonlandırıyorum. Çünkü çok zor kelimeler var, uzun.
O ne? O ne?
Görüşürüz çocuklar. Dur.
Görüşürüz
Bir tanesini Söyleyebilir misin?
Çok uzun. Neye?
Uzunu söyle.
Rüzgar rüya gördü, yağmur yastık oldu. Çok uzun ya. Mavi maymun mango marmaladı yedi. Bunları söyleyemezdiniz yani.
Yağmur mangal ne?
Yağmur mangal ya.
Hadi görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı, like etmeyi unutmayın.
Sizi arkadaşlar.
Yavaş görüşürüz. Hoşça kalın. Ay kapatamadım bir